Gel gel. Alın öteyi sen bırakma. Yüreğimin koca Rabbi. İlahi ya Rabbi. Birlikte beraberimiz daim eyle. Dualarımızın kabul için, Allah rızası için El Fatiha. Allah'a Bugünkü hikayemiz seyyahla dergah. Eğer dilimiz sürçer ise alın efendim dilimizi siz de vurun yerden yere dersen çektik sandalyemizi, sandalyemize oturduk. Ha sandalyeye ha. oturduk. Tamam Şimdi ya. diğer masaların arasından da garson bey geldi. Geldi. Sen garsona ne dersin? Ne gezip duruyorlar? Gel ye otur derim. Olmaz <laughs> efendim onun vazifesi dolaşmak. <laughs> o zaman ne yatırıyorsun? Kalk git dolaş git lan şu eşeğe bir bak derim. Ay taktın eşeğe kara gözüm. Taktım. Tekerlememiz aynen şöyle. Adem madene inmiş, madende badem yemiş. Madem adem madene inip badem yemiş neden bize söylememiş? Anladın mı? Anladım. Sen anladın mı? Anladık. Bir kere daha tekrar edeceğiz. Bakın tekerlememiz aynen şöyle. Adem madene inmiş. Adem madene inmiş. Madem de badem yemiş. Madem de badem yemiş. Madem madem madeni inip badem yemiş. Madem madem... Anlamadım ben. <laughs> el öpüyor musunuz? Evet. Şimdiki yarışmamız antrenman yarışması. Bayramda daha çok harçlık toplayabilmek için. Şimdi hep birlikte beşten geriye doğru sayacağız. Herkes yerine otursun ayakta kimseyi görmeyeceğim. Beşten geriye doğru sayacağız. Senin 30 saniye süren var. Bu en baştan başlayacaksın. 30 saniye içinde ne kadar çok el öpüp alnına koyarsan o kadar çok puan. Bir deneyelim bakalım. Elimi öpmeyeceksin, bir kere öpeceksin, bir de alnına koyacaksın. Bakayım, hah böyle. Alnına koymazsanız eli, onu saymayacağım. Burada... Ben şunu bir çağırayım da, bir derdine derman olalım. İBİŞ! Efendim, efendim beyciğim. Gel bakalım, efendim? gel İBİŞ! Evinizin önü, kendini şuradan. Evinizin önü, çekilin şuradan. Çekilin şuradan! Evladım! Oy! Bırak çuburgayı! Selam. Eh, selam ver millete, öp Merhaba be! Merhabalar. Merhaba, selamünaleyküm. Ya. Hey maşallah ya. Hey maşallah. Efendim ben gideyim mi? Gel buraya. Çok kalabalık. Gel ya buraya. Yani ben. Bu efendim. da bizim evin ibüsü. Lan imiş. Ha? sen bir türlü adam alamadın lan. Ya efendim ben de gayet güzel bir adam değil miyim? Allah razı olsun. Oğlum sen evet. hala askere gitmedin öyle değil mi? Ya işte eve geldi birkaç kağıt, anam yaktı hemen bir ağat. Ben vazgeçtim, gitmedim. Nasıl gitmedin evladım? Ben biraz rahatıma düştüm. Ee, Allah! Uramız Ulan bir... Şöyle, şöyle He. yapacağım. Koydum omzuna. Koydum omzuna. Baktın görüyor musun? Bak bak, ha görüyor. He, nasıl, ha. iyi mi? Güzel, güzel. Tamam, ne yapayım ya. şimdi? Omzuna koydu. koydum. Omzuna koydum. Gözünün birini kere. Sen beni okur, beni... ne yapıyorsun? ya? ben bunu bak oynarım. Al tüfeği. Al tüfeği. Koy omzuna. baktı lursa mert hiç şimdi evlenmekten kararım lakin bir bayan bulayım şimdi tekrar evlenmekten kararım lakin bir bir bayan nereden bulayım bu bekarlık hiç hayırlı akşamlar Hepinizin Ramazan'ı mübarek olsun. Herkesin hayrı, orucu, duaları kabul olsun. Allah bütün dualarımızı Kabe'de edilen dualar nezdinde kabul etsin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İncirlova'da bir şeyler değişecek dedik. Cenab-ı Allah bizi bugünlere ulaştırdı. Hamdolsun. Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'ı şenlendirelim dedik. Hep beraber ibadetimizi de, eğlencemizi de, birlikteliğimizi de Allah daim etsin. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı ramazanlar. Sağ olun. burada uzun uzun konuşup muhterem sanatçı arkadaşlarımızın zamanını fazla almaya sizlerin de zamanını çalmaya niyetim yok. İncilova'da farklı bir Ramazan'la hayatımızı sürdürelim istedik. Memnuniyetinizin inşallah daha üst noktalara çıkmasını sağlayacak hizmetler yapmak dileğimizle hayatımızı sürdüreceğiz. Özellikle temizlik konusunda şikayetler alıyoruz. Daha iyileştirmeye gayret edeceğiz. Söylenenleri şikayet olmaktan ziyade hizmetimizi daha iyi noktaya götürmek için sizlerden geri dönüşler bekliyoruz. Her konuda isteklerinizi, dileklerinizi 585 12 24 İncirlova telefonla her zaman iletebilirsiniz. Her zaman hizmetin en iyisini, en iyisini sunmaya gayret edeceğiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın, sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ben İncirlova halkı adına, kendimiz adına bir kere daha teşekkür ediyorum. Efendim, hem yeni başkanımıza, başkanımıza hayırlı olsun diyorum. Hem de bu güzel Ramazan enerjisi hazırladığı için Başkanımız Gülşah Kale'ye Bir alkış alabilir miyiz? Teşekkürler başkanım bir şey geldi bildiğiniz gibi değil ya Ya şimdi geçenlerde ben dışarı çıktım Böyle dedim bir hava alayım Böyle yürüyorum Beyoğlu'nda Tamam mı böyle? Çok yakışıklı değil mi? Böyle yürüyorum Arkamdan bir ses Avni Bey Avni Bey bir döndük Kimse yok Allah Allah Yürüyorum yine bütün yakışıklılığımla Beyoğlu'nda İlerliyoruz. Gülmeyle. Yürüyorum. Çok yakışıklıyım. Arkamdan bir ses. Avni Bey, Ali Bey. Ana bir döndüm bir bayan. Avni dedi. Ya beni hatırlamadın mı dedi. Ben Selma. Şöyle baktım. Vallahi dedim hatırlamadım. Hangi Selma? Bu da dedi ki ya hani ilkokuldaki Selma. Ha ben de dedim ya sümüklü Selma mı? Ama Selma çok değişmiş. Çok acayip bir şey olmuş yani böyle maşallah yani. Güzel olmuş. Ben her zaman kahveye giderim, tamam mı? Kahvede de bir arkadaşla tavla atarız. Düzgün oynar, düzgün oynar. Hep de beni yener. Hep yer dedim, nerede yeniyor acaba? M.S. Zar tutuyormuş. Adam! Zar tut, ben bunu öğrendim. Katladım tavlayı. Uzat lan dedim başını, uzat. Longurt diye geçirin kafaya. Eee? Kafası kırıldı yani. Nerede kafası? Koca kafanın peki Tavla kırıldı. Kahveci oradan bağırıyor. Tavla kırdın? kırdın? dedim konuşma. Orada bir arzibede falan oldu. Daha sonra haydi mahkeme. Sonra senin kocan geldi benim müdafaya. Bak ne diyor bak. Sayın reis. Bu müvekkilin. Müvekkilim diyor bak. Diyor altı kişiyi öldürmüş. Üç kişiyi yaralamıştır. Adam ben Başkasının dosyasıyla benim dosyayı karıştırmış, iyi mi? İdamımı talep ediyor. Şimdi huzurlarınızda kanto, kantodan hemen sonra tempolar hiç durmayacak, jokler ve sihirbaz gösterisi var. İzlemeye hazır mısınız? Oho, arkasınız. Alkışlarınızla, işte kantocu Kanlı İngar geliyor. <laughs> Tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors. Beyefendi Acımaz ve ben Deniz Murat İzmir Orta olarak yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle efendim gönlünüzden hoşgörü sofranızdan bereket eksik olmasın hayırlı akşamlar hayırlı sahurlar yarın görüşmek üzere inşallah.